Bagaj su alma problemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün uğraştığımız araç ikinci aracımız e, Fluence. Fluence bagaj su alma problemlerinde aracımız bu şekilde tamponu sökülür. Klips yerleri, çatlak yerleri temizlenir. Güzelce aşındırılır, bulunur. Ondan sonra onarıma başlanır. Onarıma başlamadan önce de sıcak hava tabancasıyla kıyı köşesi güzelce nemi nütübeti alınır. Ondan sonra onarım yapılır. Şimdi bagaj su alma problemlerimiz var dediğimiz zaman arkadaşlarımız ben onardım stop, ben onardım petek. İki tane bir sorun var piyasada. Hani bunların ikisini diyaloğa yapsak kapışırlar ölümüne. <laughs> Şimdi arkadaşlar araç su alma problemleri ne petekten ne de sağından solundan stopun gelir. Araç su alma problemleri her zaman ne diyorum? Kıyı köşe çatlamaları. Bu klipsler, bu sekmanlar, bu contalar, bu bak burada bir, iki, bunların klipsleri. Sizin halk dilinde olan petek sorunları. Evet, petek sorunları bunlar. Petek sorunlarını bu şekilde arkadan yapıp onarım teslim ediyoruz. Aracın hani buradan baktığımız zaman her tarafı tertemiz olacak. Bakın stop su alma problemi demiş, bagaj su alma problemi demiş. Buralara bir mastik çekmişler. Ama bu araç gene su alıyor. Hani demem o ki ezbere kafanıza göre işçilik yapmayın. Bak aracın, adamın aracı tertemiz. Görüyor musunuz? Her tarafında hiçbir tane mastik yok. Bu tarafı da aynı şekilde. Şimdi bu aracın sağ tarafı hasarlı. Sağ tarafında hasarlar var. Bakın bozukluklar var. Buralarda eziklikler var. Bakın suyu alan yerlerin su izleri zaten kendini hemen belli eder. Her arabada belli eder. Şimdi bakın buralar pas yapmış. Şimdi baktığımız zaman bak arkadaşım. Görüyor musun açıklığı? Burayı ben temizledim, açtım. Bagaj su alma problemleri kazalı anlarda bakın şuradaki mastikler, buradaki mastikler, buradaki mastikler. Bakın şurada bir tane mastik var. Her zaman en çok onarım yaptığımız yerler. Burası klipsler. Şu bak burada bir tane bak. Bakın şu arayı görüyor musunuz? Bakın. Evet, bakın orada bir tane çatlak var. Bakın burada bir tane çatlak var. Şöyle uzaklaştırayım. Evet. Şimdi bagaj su alma problemleri bunlardan olur. Bu da nedir? Araç test edilir. Kaçaklar nereden geliyor? O bölgeye onarım yapılır. Hani ezbere ben stoptan aldı, seninki de stoptan alır diye, benimki petekten aldı, seninki de petekten alır diye onarım yapılmaz. Ve onarımlar aracın tamponu sökülür. Tamponun arka kısımlarından yapılır. Aracın iç kısımlarından silikon sağına soluna sıkılmaz arkadaşlar. Bagaj su alma problemleri bundan ibaret. Hani demin bir kişi aradı beni, e, diyor ki benim arabam su alıyor, nereden alır? Abi ben müneccim değilim ki, ben senin aracın suyu aldığını nereden bilebilirim ki? Bak araç bu şekilde geliyor, test ediliyor. Bakın şurada bir ıslaklık var, bakın. Görüyor musun? Şimdi ne yapacağız? Bu aracı test edeceğiz. Bu aracın onarımları bitecek. Bu aracı biz atıyoruz bir köşeye. Kuruyacak. Ertesi sabah kalkıp tekrar su tutuyoruz. Sağını solunu mastiği de ertesi güne kurumuş oluyor yaptığımız onarımla. Bu sefer ikinci bir onarımda ne yapıyoruz? Suyu tuttuğumuz zaman farklı farklı yerlerde kaçaklar varsa oraların onarımını yapıyoruz.